Biraz umutlu ol.
Avrat Tigreal.
<laughs> Merhabalar arkadaşlar, bu arada hoş geldiniz. Samet'le maça girdik. <laughs> Duo oynayacağız.
Lost serisine devam.
Evet. Dün atamadım video. Bu aralar şey yapmaya başladım ya ben. Farkında mısın? Salmaya başladım.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Aynen aynen.
Hepsini ez ve geç.
Yine Samet'in sesi bozuk geldiği için kusura bakmayın.
Minyonlar doldu.
O kulaklığı şarja bile takmamışım.
Ay ay.
Kulaklığı şarja takmamışım.
Tig gelsene buraya. Uyuyorsun ama sen orada.
Yok, direkt şeye dönsün diye dönüyordu.
Ama işte öyle de.
Teşekkürler.
Şimdi orada Akdeniz'de var.
Sen ne yapıyorsun oğlum burada?
Gizemin tüm gücünü sana göstereceğim.
Bak buraya kim geldi ama işte ormanını koruması gerek. Çenç gider misin? Çok vurdu be. Canlandır da bastım. Çenç'i saldık işte senin yüzünden ya.
Bu büyü değil, gizem.
İlk kan. Takım arkadaşın katledildi.
Tigreal güzel gördü.
Bazen alev sörfü yapsam diyorum.
Ama o nasıl ölmedi lan? <clears throat> Çenç ne oldu Çenç? Öleceğim vallahi.
Ateşimden kaçamazsın.
Takım arkadaşın katledildi.
Yaşamalısın.
Düşman katledildi.
Güzel. Şuraya iki vurayım da gideyim. Açgözlülük yapmayayım. Ya bence Valir almam iyi oldu ama Tigreal olunca biraz tereddüt ettim. Buz Kraliçesi'nin yine alayım da ondan sonra bakacağız. Aşağıda Hanabi öldü.
Oho. Ama bana gelmen lazım. Minyon kesemiyorum.
Dur ben geleceğim de midi görüyor musun?
Minyon.
Aa, sen de burayı aldın.
Adam 4. Adam 4 oldu.
Ateşe hükmet.
Nereden geleyim? Görüşüm yok. Nerede bu adam?
Takım arkadaşın katledildi. Düşman kaplumbağayı katletti.
4 olamadım. Gel işte. Da.
Oo, buraya gelmen gerek.
Arkadaşın katledildi.
Buraya görmen gerek ama
Seri katil.
Tigreal.
4 ol, 4 ol, 4 ol oğlum. Ol oğlum, ol oğlum. Ol oğlum, ol.
Ya Çenç mahvetti ya. Vallahi billahi. İkinci dakikada, ha üçüncü dakikada.
Yanarak can vereceksiniz.
Of kaçtı ya o canla. Nasıl da kendinden emin.
Hocam niçin beni hiç anlamıyor?
Ama görmen gerek burayı orman. Daha bitirmemiş gerçi. Böyle böyle maç bence alamayız ya bu maçı.
Bazen sörfü yapsam diyorum.
Belanı versin Julian. Allah belanı versin.
Sesin çok kötü. Şu ses sorununu niye şey yapamadık?
Hocam niçin beni hiç anlamıyor?
Arıyorum Julian'ı seviyorum.
Julian burada. Bu topla. Toplarsa kötü olur şimdi ya. Ben de itmek zorunda kalırım.
Ateşimden kaçamazsın. Ateşin çocuğu. Lav patlaması!
Yine kaçtılar. Koştuk yine bakalım. Ya burayı motor edeceğiz biz. Bence çok yanlış yapıyoruz. Aldı. Tamam.
Adam beni yalnız bırakmıyor. Julian bir kere gelmedi işte. Bir kere.
Julian bilmiyorum ya. Biraz kasmak istiyor herhalde. Ama Change benim midi alacak.
Gizemin tüm gücünü sana göstereceğim.
Geri çekil. Takımın kaplumbağayı katletti.
Ya nereye attım ya? Böyle salak ben, geri zekalı. Üst şeye bakarken oraya geleceğim ama Change görünmüyor. Ha burada.
Ateşe hükmet.
Alıştınız tabii Change almama sürekli. Bana diyor Valir niye alıyorsun? Ay haritayı kaydıramadım.
Yanarak can vereceksiniz.
Hanabi de toplan atıyor ya Rabbi.
Ateşin çocuğu. Lav patlaması!
Tigreal ben itiyorum, Tigreal şey yapıyor. <laughs> Bana itiyor. Ben onu itiyorum, o bana itiyor. <laughs> Çok iyi bir ikili olduk ama bu arada.
Ateşe hükmet.
Roger burada. Roger'a ben dayak yerim Roger'dan.
Yok ya.
Oo, Mia gördü. Slow'u verdi. Tigreal'le düzgün oynamam gerek.
Yanarak can vereceksiniz.
Ulti kullanıma hazır.
Mid gidecek be. Ha, Change burada iyi. Hanabi niye itmedin orayı?
Ateşin çocuğu. Lav patlaması!
Düşmanı katletti. 2'de 2.
Hii, mit gitti mit. Mit gitti.
Yıkıldı. Takımın bir kule yıktı.
Mükemmel.
Allah kahretsin. Baksana slow'dan yürüyemiyor adam ya. Kaçtı. Sağa sola gideceğim diye midi. Hanabi gel şuraya iki tane vur. Lan şu kulenin benimle kalmasından nefret ediyorum.
Geri çekil.
Oy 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 oy. Ben şeyi bir alsam. Parlayan alsam bir alsam.
Toplan.
Bu büyü değil, gizem.
Neyin kafasını yaşıyorum da. Tamam da. Burayı bir iteyim de oraya geleceğim.
Saldır.
Tamam güzel. Aldınız orayı.
Katletti.
Change yok ama ortada.
Kuleniz yıkıldı.
Midi bir alsaydım içim hiç rahat değil.
Saldır. Ezip geçti.
Geldi. Oraya attım orada mıdır diye ama Change geliyor buraya.
Geldi ızdırap. Change yukarıda.
Yok, Change gelmedi. Tamam.
Ateşin çocuğu. Lav patlaması.
Şöyle uzaktan dürteyim. Vur ona, vur ona. Slow'u verdim.
Ultiyi de attın, kıyamam ya. Şimdi taş bastı şimdi.
<clears throat> Kim?
11 saniye olmaz da.
Savaş büyüsü beklemedi.
Aç aç yar mıydı? Yar mıydı? Bu hıyar burada.
Hocam niçin beni hiç anlamıyor?
Ya slow veriyorum çok fena hem de. Öyle böyle değil.
Takımın bir kule yıktı.
Hasar tamamlayan yok.
Düşman katledildi.
Ateşin çocuğu.
Bir düşmanı katletti. Takım arkadaşın
Bu da burada set olsun, ona da yürüyemesin. Sen mi öldün yine, görmedi. Ay bu ne? Güncelleme bir şey geldi ekranıma.
Oo yapıştırdı fırlayı.
<laughs> Change'e bak. <laughs> Tabii ki de kaçacağım. <laughs> Anladı Change. <laughs> Bak şimdi ne alacağım ben. Öf be. Sen gül bana gül.
Tigreal diyor ki daha ne yapayım ben? Reis azıcık daha idare et. Ben birazdan haşlayacağım onları.
<clears throat> Tigreal iyi ya. Sorun yok ki. Hanabi çok kötü aşağıda bu arada.
Ben daha Hanabi olanı görmedim. Sana
Ateşin çocuğu.
Fırlam olsaydı ultime de bastım.
Ultime de bastım.
Büyüsü beklemedi.
Daha çok önemli değil. Hem slow veriyoruz hem yakıyoruz. Julian şımarma.
Geri çekil.
Ateşe hüküm.
Kurtardım bak seni. <laughs>
Saldır. Tamam. Savaş büyüsü beklemedi.
Benim itmemem gerek Tigreal toplarsa.
Bu büyü değil, gizem. Bazen alev
Geldi bak bak 13 level olmuş. Ben hala 10'dayım.
Saldır.
Biz buna girdik de bizim ormancımız gelmedi ki ana bir. Beynin tersten mi çalışır?
Ateşimden kaçamazsın.
İyi geldi gördü.
Takımın lordu katletti.
Bir minyon alayım be. Şey var orada. YZ var orada.
Rakipsiz.
Ateşin çocuğu. Lav patlaması!
Of of. Bir kill peşine koştuk gittik.
Kuleniz saldırı altında. Savaş büyüsü hazır.
Valir de unutmuşum herhalde ben. <laughs> Kötü gülüş.
Beni bekle.
Tamam.
Hocam niçin beni hiç...
Abo Tigreal olmadı bu. <laughs> Tigreal'i gördün mü?
Takımın bir kule yıktı. Takip et. Düşman katledildi. 2'de 2.
Valla şeyde Valir'de şeyi çok seviyorum ya böyle sürekli skill atıyorsun ya.
Takımın bir kule yıktı.
Ben de Argus'u çok seviyorum.
Sürekli.
Böyle kulenin hiç umrunda değilmiş gibi bir şey.
Ulti hazır değil.
Anladım.
Dur dur az kaldı.
Şurayı bir yakalım azıcık.
Ateşin lav patlaması!
O değil de kule bende niye kalıyor?
Yıktı.
Aha. Aha. Olan bana olacak diye korktum.
Takımın bir kule yıktı. Takımın bir kule yıktı. Takım arkadaşın katledildi.
Kaçtım. Çekil.
Geri çekil.
Para lazım. Çok para lazım ya.
Ne parası?
Çok zorlamayın gelin.
Geri çekil.
Ateşin çocuğu.
Dur skilim olsun da.
Lav patlaması!
Şöyle yapayım. Biraz yürümesinler. <laughs>
Geri çekil.
Oy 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 kaç.
Geri çek, geri çek.
Savaş büyüsü beklemedi.
Yo canım istedi şey yapacağım. Ben buna şey alıyordum değil mi? Dilek feneri. Kelebek diyorum ben ona.
Savaş büyüsü beklemedi.
Bu ildim var benim de.
Buradayım, burada gelin 5 kişi 5 kişi oynarım. Gel gel gel.
Kimle oynuyorum 5 kişiyi? Ben de mi? Tamam. Sen oraya bir gir. Benim fırlan biliyor.
Ulti kullanıma hazır.
Al senin için set yaptım buraya.
Toplan. Toplan.
Abicim.
Gördün mü? <laughs> Yok oluşu gördün mü?
Yok onu görmedim de.
Ultim var. İlhamım var.
YZ burada. Geri gitmiş.
Gireyim mi? Hadi minyon gelsin de giriyorum.
Girme.
Lord'a saldır.
Çık. Bunların son...
Düşman katledildi.
Vallahi çok alakasız yerlere set veriyor.
Katil. 2'de 2. Buraya
Bunu yürütmüyorum ben. Aldınız onu.
<laughs> Kimse görmüyor mu?
Ama şey... Bitti oyun.
<laughs> Sen gördün mü orada beni?
Ya her taraf... Yok, her tarafa bakmaktan.
Yayından son saniye bir izlersin.
<laughs> Ben var ya küçük haritaya bakıyorum bir taraftan bir taraftan sağa sola bak.
<laughs>
Yine 27'den 25 düştüm, sonra 25'e çıktım. Bu ne periz, bu ne lahana turşusu derler buna. Eline sağlık, güzeldi. Ne güzel oynadı.
Ben daha hiç Hanabi'nin dediğim gibi oynayanını görmedim. Hala daha görmedim.
Ya ne bileyim işte. Bir şey demek istemiyorum.
O 3-0 oynamış adam. Hiç ölmemiş ya. Hiç ölmemiş hiç.
Kim o adam? Ben mi? Teşekkür ederim.
<laughs>
<laughs> Buraya kadar da izlediyseniz kanala abone olup da like atmayı unutmayın arkadaşlar. Teşekkür ederiz.
Tabii efendim, bekliyoruz.
<laughs> Tigreal de davet atıyor. <laughs>